Evet arkadaşlar. Şimdi görev bölümü yaptık. Görev bölümümüzde bizi emaneti alma görevi düştü. Orhan kardeşimle istikamet neresi abi?
Herne gidiyoruz abi kuzu almaya.
Her nereye derlerse oraya gideceğiz. Her ne?
Tüm kuzu çevirme bu. Yarın benim kardeşim Orhan arkadaşlarıyla beraber benden bir kuzu istediler, çevireceklermiş.
Evet.
Yani ben de onlara hazırlık yapıyorum. Orhan, Orhan kardeşim bir de arkadaşları var. O arkadaşlar içinde benim de dostlarım var. O yüzden dedik yapalım. Bize biraz zaman kaybı oldu ama yapak bir şey olmaz. Bak temizlendi. İçi dikildi. İçine de baharat şey yaptık.
Her zamanki gibi kuzuyu sevgiyle yapmışsın Mehmet Bey.
Hı hı. Üf. Üf. Abdü sorma.
Çok güzel.
Üf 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 üf. Ya bak bak bu içine.
Bizim dükkanda da
İşte kuzu kuzu geldim dilediğince kapandım dizlerine, bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. İster at ister öp beni ama önce dinle bak gözlerime inan.
İçinde gidip gelsin. Yani pişmiş etin üzerine tuz dökülmez ya.
ya.
Şahin abi nasılsın?
Eyvallah, sağ olasın. İyi. Ya kardeşim şansım var, dışarıda işte ekmek yapıyoruz.
Hani o mu bizim emanet?
Emanet büyük.
Evet, maden bölgesindeyiz Almanya'da. Madencilerin çıkardığı kömürle ne yaptıklarını test ettik.
Kömür bolca. Merak edenlere söylüyorsun.
Merak edenler için söylüyorum. Madenciler madenden çıkardığı kömürlerle kuzu çeviriyor.
İşleri güçleri mangal bunların da.
Almanya'daki çalışma hayatı mangal üzerine kurulu.
Zor şartlar.
Şöyle bırakacağım orada.
Burada elektrik su bedava.
Bizim bıçak nereye gitti?
Benzin döken sana değil mi?
Orhan Bey, heyecan var mı?
Hem de nasıl? Pah! Ünal.
Adam estetik cerrah gibi dikmiş be.
O var ya şey olur o. Ondan e, ne o?
Ha?
Abi bağlantılarını yapmış. Tamam adam biliyor işi ya işte ha.
Ben ama o şey olur.
İçi mi yumuşak olsun abi.
O tel atmamız lazım. Bak bu ince tel var ya.
Yapacağız abi.
Dur abi.
Kelepçe mi?
Sok. Bu kadar abi. Tamam mı abi?
Gel.
Nasıl gel? Çekiç ver.
Geliyor çekiç.
Şey ver abi. Girmedi mi abi? Kimi nerede abi?
Ya buraya mı?
Yok tel bağlamam lazım.
Onun filmi yok mu?
Yok mu kim vereyim abi? Buradan karşıya geçmiyor mu?
Bir bir baksana.
Geçiyor abi gel ya.
Buraya mı yaslandı?
Orhan.
Ha, geçiyor mu?
Gel abi gel. Bir mühendislik hatası var burada.
Heh.
Bir mühendislik hatası var burada. Tamam. Dur abi.
Tamamdır.
Abi koku geldi o hayvandan.
Abi çevirmemiz lazım.
Tamam, evet.
Çevir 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 çevir.
Evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 salla. Titret.
Bak Neco görüyor musun?
Evet.
Yağ damlamaya başladı. Yağı damlatmayacağım ona ben.
Dönsün. Tamam.
Pense getir. Ben kürek kürek kürek.
Dönmedi, ha döndü.
Haydi bismillah. Aha akü bitti.
Onu yere de koy istersen ha.
Yo orada dursun, ayak altında durmasın.
İstersen bunu biraz daha yükseltebilirsin ha.
Yükseltirim de.
Evet, saat on iki buçuk itibariyle başladık.
Orhan ilk etapta ilk etapta yüksekten mi alalım mı alçaktan mı? Yok.
Abi ben beni dilerseniz onu biraz daha yukarı kaldırabiliriz aslında.
E kaldıralım abi, sıkıntı yok bunlara gel. Bir tarafı Ha?
Bak onu.
Bir saatin sonunda kendi ateşinde pişen
Teli, teli koyayım. Kol koyalım. Kalabalık oldu mu?
kuzuyu alüminyum folyoya sardık.
Bu biraz.
Evet sevgili arkadaşlar. on iki buçukta aldık kuzuyu. Şu anda saatlerimiz üç. Ee, iki buçuk saat oldu. Yarım saat kırk beş dakikaya folyosunu çıkartırız. Bir buçuk saat sonra da ateşten alırız. Planlar içerisindeyiz. O arada ateşin içerisinde közde yapacaklarımızı da yapıyoruz. Ee, bittiği zaman tekrar de devam edeceğiz. Göstereceğim. İki saatin sonunda.
Abi zaten çok tuzlamış onu. Oh ciğer.
He o da benim arkadaşım.
Bunu neden yapıyorsunuz? Bahseder misiniz biraz Ünal Bey?
Şimdi güzel arkadaşım burası kuruyor.
Evet.
Kuruyunca da e, lezzeti gidiyor.
Lezzeti mi gidiyor?
Bir de tereyağı nereye girerse girsin lezzet verir.
Lezzet veriyor. Fransızların dediği gibi tereyağı, tereyağı, daha fazla tereyağı.
Bu tereyağı abi.
Evet, tereyağımız Alman tereyağısı.
O da patatesimiz abi.
Bu da patatesimiz.
Pommes'ler, onlar da Pommes.
Yani gördünüz.
Bu bu Frau Antiye Hollanda'ymış abi, özür dilerim.
Frau Antre. Ho olsun.
Hollanda abi.
O
Anti, Antiye Hollanda demek. Hollandalı kadın. O da o da iyi insan.
Hollanda, Almanya fark etmiyor.
O da iyi bir arkadaşımız. Bak şimdi bu, bak şimdi kurudukça, evet, kurudukça buraya vuracaksın bu yağı.
Evet, Almanların bizi kıskandığı kadar var bu işler. Vay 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 vay.
Diyorsun.
Tahmini pişme süreniz ne kadar?
Bunun bir saati var. Bunun bir saati var.
Bu şekilde.
Dur. Orhan çalmazsa bir saati var. Aha, aha çaldı çaldı.
Evet. Orhan Bey, ilk lezzet. Vaziyet. Abi beş buçuk saatin sonunda pişme oranımız yüzde seksen üç olarak tamamlandı. Narlar, kuzular.
Şöyle yapıyoruz.
Alıyoruz.
Bakıyoruz tadına. Kuzumuz biraz yağlı ama idare edin artık. Çünkü özel yağlı söyledik. Geçen sefer kuru geldi.
Seni içiyor mu? Bekleyeceğim mi?
Hah.
De bakın. Ara.
Ben de bu kızarmışları atayım abi.
O zaman telimiz alttaki tel de temizlenmiş olur o arada.
Saatlerimiz beşi gösteriyor. dört buçuk saatlik çevirmenin sonuna geldik. Abore!
Dönsün abi.
Lokum.
Durdurayım mı şimdi? Orada değil orada. Ortada tutun biraz daha böyle doğru.
Hummalı bir çalışma var. İşte bunlar hep hizmet, hizmet.
Çevir.
Çevir abisi.
Ne içeri? Durdurayım mı?
Alet çevirsin. Hayvan buraya kadar gelmiş. Ya hiç çevirmeyelim artık, yatıralım ya.
Yok yok.
Yatıralım Orhan'ım ya. Ya da tel bitti. Oldu mu?
Geleceklere iyi bir et vaat ediyor musunuz abi? Önemli olan o.
Abi bundan iyisi olmaz. Bu etten daha iyisi olmaz. Ne dedin abi?
Saatlerimiz beş.
Sen bu telin üzerine dursun o.
Yavaş dursun.
Öyle mi? Kolu çarpırsa ben sana önce söyledim. Kolu çarpırsa düşer.
Tamam. Tamam abi. Aldık zaten abi. Aldık yakışıklı abi. Tamam bu dönüyor. Boşa dönüyor. Hadi. İşte abi bu. Boşa dönüyor. Suyu gitmesin. Suyu gitmesin.
Kim diyor Orhan etten işini anlamaz ya.
Kim diyor ya? Abi kaç yıllık şey ya. Kasap ya.
Kasap ya.
Bak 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 neler yapıyor, neler yapıyor. Bre.
Bu ne abi?
At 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 at. Bana böyle gel. Kolla gel. Butla gel.
Al abi. Şöyle yarıyorsun abi.
Evet abi. Muazzam bir işçilik. Be bir de herkes herkes yapar bunu ama öyle bıçakla yapamaz.
Koy abi.
Peynir tenekesi bıçak maşallah.
Abi abi.
Şimdi damla vursa nasıl olacak? Damla çıksın.
Hoppa. Ünal Bey.
Efendim abi? Kaburga mı abi? Alalım abi. Kaburga da, o da bizden abi.
Abi abi.
Of of. Şimdi oldu şimdi. Şimdi sevilmeyen hareketler oldu.
Evet, Hun Türklerinden Neco Bey ile beraberiz.
Vay, lezzete bak sen.
Tarkan'ın oğlu Altar'ın torunu.
Ünal Bey. Abi bu fazla mı? Buzluk atarız hasta yaparız.
Evet, altı saatlik çevirmenin sonunda malı aldık. Askıya aldık. Filistin askı değil mi bu abi?
Evet abi.
İşte kuzu kuzu geldim dilerince kapan.
Abi şöyle alalım sizi. Hoş geldiniz.
Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne haber abi? Bana!
Hoppa.
Çantalar.
Hoppa.
İşte kuzu kuzu geldim dilerince kapan.